İzmir Büyükşehir Belediyesi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının 85. yıl dönümü nedeniyle Ahmet Adnan Saygun Sanat Merkezi'nde tarihçi yazar Sinan Meydan'la Cumhuriyet'in 100. yılında Atatürk'ü Anlamak adlı söyleşi ve Senin Atatürk'ün sergisi düzenlendi. İzmir'in dört bir yanından Atatürk'e yazılan mektupların Atatürk portreleriyle yer aldığı sergiyi gezen Başkan Soyer, binlerce yurttaşımız Atatürk'e olan özlemini satırlara dökmüş. Bütün mektuplar çok güzel, cümleler boğazımda düğümleniyor dedi. Serginin ardından Başkan Soyer, tarihçi yazar Sinan Meydan'la Cumhuriyet'in 100. yılında Atatürk'ü Anlamak adlı söyleşiye katıldı.
Cumhuriyet olağanüstü büyük bir devrim. Hatta belki de dünyada şiddet kullanılmadan, kan dökülmeden 100 yıldır devam ettirilen bir büyük devrim.
Aa, evet.
Fakat bu devrimin şöyle bir özelliği var. İnsanları rahata, konfora çok alıştırıyor. Yani o kadar güzel hayatlar yaşatıyor ki Cumhuriyet ve barış.
Evet. Bazen değerini...
Bazen değerini bilmiyoruz. Tarihten ders çıkartan başkaları başka bir şey yapmaya başlıyorlar.
Aa, evet.
Yani İzmir rıhtımı satılabiliyor, Sümerbank satılabiliyor ya da bir gece bir mahkeme kararıyla anayasa yok sayılarak, Anayasa Mahkemesi yok sayılarak bir karar verilebiliyor. Onun için çok sıkı sahip çıkmamız lazım.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü İzmirlilerle birlikte anlamaya çalışmanın kendisi için büyük bir onur olduğunu ifade eden Sinan Meydansa, Atatürk'le özdeşleşen İzmir'de İzmirlilerle birlikte olduğum için çok gururluyum dedi.
Atatürk'ümüzü hem onun en büyük eseri Cumhuriyeti sizlerle birlikte anlamaya çalışmak benim için büyük gurur, büyük onur. Atatürk'le özdeşleşen İzmir'de, İzmirlilerle birlikte olduğum için bugün çok gururluyum. Atatürk'ümüz biliyorsunuz en büyük eseri Cumhuriyet olarak adlandırmıştı. Ve ilk yüzyılı tamamladık. İlk yüzyıl önemliydi. Birinci yüzyılda Cumhuriyetimiz büyük sorunlarla karşılaştı. Ama sonuç itibariyle 100. yılı görmeyi başardık.
Söyleşinin ardından sahne alan İzmir Büyükşehir Belediyesi Çok Sesli Kadın Korosu şarkılarını Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk için seslendirdi.